Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yirmi dört saat boyunca peri olacağım. Açık, açıkçası, açıkçası güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü iyilik falan yapacağım bir peri olarak.
She was a fairy.
Ee, yani değişik bir içerik. Daha önce hiç çekmemiştim bu arada. Ee, hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar isterseniz ilk önce kombin yapalım. Peri olduk arkadaşlar. Bakın.
She was a fairy.
Ee, hadi ilk önce o zaman iyilik yapalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar şu yeni gelen, e, oyuna yeni gelen arkadaşlarımız için e, evi beğeneceğim. Çünkü evleri beğendiğimizde onların seviyesi artıyor. O yüzden onların evlerini beğeneceğim. Bu sayede iyilik yapmış olacağım. Ee, şimdi herhangi biriyle arkadaş olacağım. Hani böyle tek takılan biriyle özellikle. Ha mesela ay madem Peris uçmamız gerekiyor değil mi? Ha şununla uçalım. E şuna yetişemeyeceğiz. Şu an tam bir periyim. Ciddi ciddi tam bir periyim arkadaşlar.
She was a fairy.
Tamam. Şöyle merhaba falan diyeceğim. Ama şu an kıyafetlerine bakıyorum.
<clears throat> Ya da heh, merhaba. Yetişemiyorum ki, böyle zor oluyor. Kimse bakmıyor. Heh, tamam merhaba. İki kişi var böyle. Heh, nasılsın? Şu an arkadaş edinmeye çalışıyorum. Ya ben pet hediye edecektim. Ama hem arkadaş olup hem pet hediye edecektim ama olmadı şansıma. O yüzden ben de böyle rastgele böyle petlerime hediye yazacağım. Tamam. Şimdi bunu da hallettik. O zaman partilere gidelim. Ee, pet hediye edelim.
Şu şekilde, ama onun ayıcığı vardı. O zaman ben de e, hediye olarak şunu vereceğim. Sana bir hediyem var. Çünkü gerçekten ayıcı olmayan birine ver. Aa, o da penguen koydu. Şunun tatlılığına bakın. Teşekkür ederim. Hatta kız nerede? Ha, şu ay, teşekkür etmeden gitti. <laughs> Ama neyse, tamam. Şimdi ilk e, iyiliğimizi yaptık tabii ki. E, şimdi birine ayıcık vermeyi düşünüyorum. Şimdi ayıcığı verelim. Ve çok sevindi. Ay derim, ne demek? Ay kız çok sevindi arkadaşlar. Bilseydim daha önce verirdim.
Kimse istemiyor mu?
Herhangi bir oyuna girdiğimde takipçime hediye edeceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Ee, yani yeterince iyilik yaptığımı düşünüyorum. Hani arkadaş edinmeye çalıştım, olmadı. İki hediye verdim, en azından iki tane verdim. Bir tanesi kaldı. Bir tanesini takipçime hediye edeceğim. Yorumlarda herhangi birine vereceğim. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu videonun gelmesini, yani ikisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.